Hadi bakalım Sage olarak görevimizi yerine getirip Spike'yi alalım. Spike, Spike.
Sana çok güveniyorum. Ben artık bu map'ten sıkıldım. Bunu kaldırsalar olmuyor mu? <laughs>
<laughs> Spike'ı getir o. Ne? Spike'ı getir o. Ne? Parmağın daldır.
Bak şimdi buraya bunu atıyorum. Hemen giriyoruz.
Aa, orada. Bariyer kuruldu.
Ya üf, yaptığım şeye bak ya.
Yanlış kurdun değil mi?
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum.
Amaç.
Şu duvarı kırın da şey kurayım.
Ortada düşman.
Dikkatim dağıldı.
Ultim hazır.
Kız kur artık şunu. Rampada galiba.
Spike yerinde.
Aa, öldüm.
A'da
Zehrin üstüne oturdun.
Hayır, o zehri üstüme attı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Oo, bu neydi?
Aa! Bela attı ama olmadı böyle.
Olsun be.
Bela.
Olsun iyi ki. Hatice senin yüzünden oldu bu.
Ne yaptım ya, ne yaptım?
on saat kuramadım.
Bize de yakıp yıkacak ki biz de biraz eğlenelim reis. <laughs>
Spike'ı getir o.
G T A R.
Ya, duvarı yanlışlıkla yanlış attım.
Ha.
Olabilir. Sage hatası.
<laughs> Sage hatası.
Bak mesela şimdi gitti Bayan Pat Pat aldı, tamam mı? Şu bir için adı Bayan Pat Pat. Raze'in adı da Bay Pat Pat. Bunlar sevgili.
Ah! Ne diyorsun?
Şimdi bu Breach aldı bak, Spike'ı kuramayacak bize.
Ay dön dön dön. Boş verin burayı.
yüz sekiz Viper.
Arka arka.
Spike taşıyıcısı düştü. Spike bende.
Spike B'de düştü.
Senin için. Silindi.
Bir kişi daha arka.
Ay arkamız var, gitme gitme.
Çanta yolda.
Hayır Hatice, hayır Hatice.
İzini buldu.
Oraya koy ha.
Bariyer kuruldu.
Helal kız. Oraya olmuyor. Kör olacaksın. Hiç kıpırdama.
Dönme şansın var mı hiç?
İmkanı yok, sıkıştı bu.
Biraz.
Ha dönebilir şu an. Duvardan atla, duvardan.
Tamamdır. Sakin. Buradalar onlar.
Tam döndü döndü.
Gideyim A'ya kuruyorum o zaman.
Galiba döndüler bu arada.
Onlar da mı
Evet evet
Dönmediler mi?
döndü?
döndüler.
O zaman B'ye mi kurayım? Kafam karıştı.
Koş koş B'ye.
Gel gel buradayım ben gel.
Tamam. Sana can vereyim de ben öleyim.
Böyle bir Sage.
Yok sorun yok.
İyileştirin.
Kendime de veririz.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Hatice şu arkadan geliyorlar. Kardan adamdan. Kal orada hiç kıpırdama, bir canın gelsin. Öldün. Sage saklanıyor. Sen hiç gösterme. Çok iyi yeri.
Bir düşman kaldı.
Sage, Sage çık demem.
Helal.
Kanka çıkçı diyecektim.
Teşekkürler.
Bomba! Tökezlediler. Bu bir fırsat.
Ne oldu Razi? Şey, Bridge dedim sana kuramayacaksın dedim. Gitti, kuramadı.
Sen kahinsin.
Ben bu oyunu bitirmişim, baştan başlamışım ya.
Doğru.
Hiçbir iz kalmasın.
Jet geriye deş attı ama.
Ölüyorum, ölüyorum. Can var mı, can var mı?
Ölme sakın.
Var var.
Duvar.
A'da düşman görüldü.
Senin için.
Allah. Teşekkürler.
Dolduruyorum.
Adios. Spike yerinde.
Şu yukarı çıkacağım da. Ben zıplayamadım ya.
Y- yukarıda biri galiba.
Bakıyorum.
Viper beni gördü ya.
Bomba!
Çözmüyor, çözmüyor.
Delatçe ipteymiş. Nasıl görmedin?
Bir düşman kaldı.
Kal orada.
Orada.
Helal.
Çanta yolda.
Yerden silah al.
İyileştiriyorum. Çanta yolda.
Çocuk ipten gelmiş. Senin önünden nasıl
Oha!
Ne bekliyoruz acaba?
sıçradı o? <laughs> Yanımda ipteydi.
Aşağı bakıyor.
Ya Keko ya. Dedim ya biri yukarı çıktı herhalde diye. Sonra ipe atlamış yukarıdan.
Dolduruyorum.
Cip cipidi cip cipidi W W W W yes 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 yes.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Yak burayı reis.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Duvar kuruldu. Spike yerinde. Ultim hazır.
A'da düşman görüldü.
Arkaya desteğe gidiyorum. Arka var.
Sky var arkada.
Aa vuramadım ya. kırk arkada Sky var. Şu yanına gelecek İpek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah ya, kafam karıştı.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor mu galiba?
İpek sende spike.
Hadi be al.
Hayır hayır. Al al al, ben yokum.
Spike sende.
Adam görmeden vuruyor.
Bir iç gitme. Bir iç bir iç bir iç içeri gir.
İzini buldum.
Yalnız bir şey diyeceğim. Karşının sovasında bir boklar var ha.
Sky smoke arkası vuruyor.
Çanta yolda.
Ya
Bir düşman kaldı.
İçeride.
Bomba!
Yukarıda ya da bir yerde. Helal.
Helal.
o kadar saçma bir kurşun öldüm ki.
Teşekkürler.
Birlik olma zamanı.
Domdom kurşunu değdi.
Al istiyor mu?
<laughs> Ne öldün Hatice?
Ha ölmemiş.
Ben hiçbir şey görmedim.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Al kıza. Abi daha bir vurmuşum. Çok iyi oyuncuyum ama.
Bak Sova ne yaptı biliyor musun? Şurada bekliyorum böyle.
Heh.
Sova buradan ateş ederek çıktı.
Aha. Yok artık.
Tam şuraya, evet.
Sen de gittin ona.
Yo ölmedim, öldürdüm onu.
Gel şimdi al.
Geldim içeride öldüm.
Sen adamsın. El... Ha, okey.
Şeyi bir içe gelen kurşunu öldüm.
B'de düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım.
Temizliyorum.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Okey.
Dolduruyorum.
Ay teşekkür ederim. Duvar kurup kurabiliriz.
Çanta yolda. Bariyer çanta yolda. Birden fazla düşman B'de. Henüz kullanamadım.
Bir düşman kaldı.
Öyle. Spike yerinde.
Tertemiz.
Abi ne güzel oynuyor bunlar.
Vallahi.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Gel sen çok güzel bir klasik atacağım.
Belli bir düzen oluştu mu?
Aa biraz şarkı dinleyeyim.
Senin azıcık keyfin yerine gelsin.
Konyalı'dan başkasına bastırmam oy oy Konyalı yürü.
O mu çalıyor?
Keşke bunu koysalar. Aynen.
YouTube videosuna çıkmış gibi hissediyorum kendimi ya.
<laughs>
<laughs>
Hissetti mi?
<laughs>
Hep kızlar tek olurdu.
Hissettim valla.
Şimdi tam tersi.
Oo.
Viper yakın galiba.
Sandviç var bir tane. Ee, olabilir. Görmedim.
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bariyer A'da düşman.
Raze ya içeride. Spike bende değil, Viper sende Spike.
Öldü öldü öldü.
Backside, backside yakın.
Arka arka arka.
Arka arka arka.
seksen vurdum Sky'a.
Kanka beni kaldırsana, beni kaldırsana.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Neredesin?
İzini buldum.
Allah.
Onun adını
Ay.
Hala arkaymış.
<laughs>
Ent ent.
<laughs> Enti. Bir arka daha varmış kız.
Siktir.
Ölümü
Ultim var, hepiniz öbür tarafta ölmüşsünüz ya.
merak etme.
<laughs> Ama ben duvarın öbür tarafına geçmiştim.
İnsan alış.
Al şunu ya. Ben bende olduğunu bilmiyordum sikenin.
Cip cibidi cip cibidi W W W W yes
A mı deniyoruz ya?
Ben midden deneyeceğim.
yes yes.
Mid'den
Arkalıyorlar.
Birici senle ben sessiz bir şekilde sızalım buraya.
Tamamdır.
Tamam.
Ben çok
Ulti atayım mı?
Hayır hayır, öyle sesli olmaz mı?
sesli koştum.
Doğru.
Bir şey söyleyeceğim. Arka arka şey a şu arka geliyor.
Kaçış yok.
Yukarı çıkmış tüp üstü.
Tamam.
Mide döndü burası. Mide çıktı.
Duvar kuruldu.
B arkası çıktı.
Kurdun Hatice.
Yukarıda yukarıda bir iş, dikkat et.
Spike yerinde.
Aa, tüpteymiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be bir iç be.
Kör oldum.
Görevin daha bitmedi.
Seni öldürecek bak.
Siz yapamadınız değil mi?
Var burada, sağımdan ses geliyor.
Yukarı mı çıkıyor? Bir içi gördüler bu arada. Baitlersin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri yukarıda.
Yukarıdaymış ya.
Ulti.
Teşekkür ederim.
Çözdü ya.
İyisiniz, iyisiniz az.
Ben sağımda sandım, sesi üstümdeymiş. Yoksa çıkmazdım.
Bir sağın bir üstün vardı zaten. İki galiba.
Duvarı kırdılar. Hiç haritaya bakmadım.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Harita.
Beni tüp üstü vurdu.
Şansa bak.
Tadımı kaçırdı.
Olsun, boşver.
Şuradan koşuyorlar. Ben arkayı bekleyeceğim. Çünkü arkalıyorlar.
Bak ben sizin hepinizi şuraya çıkarayım mı?
Burası.
Hadi çıkar.
Dümdüz önümde durmanız lazım.
Hep beraber.
Ama tam önümde.
Hadi hadi.
Heh, evet. İki tamam.
Tam önünde mi? Ne yapacağız?
Bir iş gel sağa, gel sağa.
Ha, sıralanacağız mı?
Bir iş sağa.
Arkama gel arkama. Ay dümdüz yap işte, yürüyelim şuraya.
Tamam, bir iş sağa geçmesi lazım. Bir iş dışarıda şu an.
Duvar kuruldu.
<laughs> Hepiniz orada bekleyin. Ya bu sova bir şey değil mi?
Spike B'de düştü.
İmkansız. Sova açılıyor.
Sova hile.
Ayakta kalan
Ha.
Sana bir şey diyeyim mi?
son oyuncu.
Kutuya bakarak sıktı.
Neyse Reis aldı.
Bomba!
Her el olduğum yere hepsinde de farklı yerde duruyorum. Oraya bakarak çıkmaz yani, ben bilmiyorum. Beni kıllandırdı.
Dikkat et Spike'ın oralara. O Sova'yı vuracağız kanka öbür el. Hazır mısın?
Hazırım.
Spike bende.
Sanki midde mi o ya? Neyse bilmiyorum.
Bizim Raze alır.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Oha.
Tek tabanca.
Ay!
He.
Helal,
Biz Bahia
Diyordu vallahi.
vuramayacak sandım.
Evet, evet.
çocuğuyuz. Ultim hazır.
Alamıyordum ha az daha.
Helal be sana amiga.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Olsun, netice önemli.
Doğru söyledim değil mi Reis?
Aynen öyle.
<laughs> Ee, bir tane atabilirim.
Bak Allah aşkına Efe.
Ne?
Biri bunu alabilir mi?
Ne dedin lan sen?
Biri bunu alabilir mi?
Şurada bak Allah aşkına pusak sağlı sollu.
Nerede pusalım? Tamam. Burada mı? Ben şurada pusuyorum.
Bu senin için kardeşim.
Bu sova böyle bu ama hep herkes burada ya, hiç açılmaz şimdi ya.
Viper A'da.
Sova görmüyorsa ben de bir şey bilmiyorum.
Arka geliyor gene.
Rushladı. Rushladı.
Ultim hazır.
Bak. Abi ben ne dedim?
Ya.
Ben ne dedim?